لقيتها حاجة كبيرة، حاجة كبيرة من ربنا أنا. اللي أشوف أولاده مش قادر مش قادر أعمل لهم إشي، لكن ربنا صبرني وربنا قواني، والحمد لله رب العالمين، ومنه لله شرور، ربنا عليه إن شاء الله. إني احتسبتهم عند الله أولادي. الحمد لله رب العالمين. أنا بطلع الحين بحط للحمام وبنزل، كل ما بطلع بشوف دم أولادي، والحمد والحب اشتقولهم فاضي اشتغل والحمد لله وانا صابره ومؤمنه بحكم الله والحمد لله رب العالمين منه لله شر منه لله الحمد لله ربنا ان شاء الله يعوضنا فيهم عوض الايمان وعوض التقوى ان شاء الله ويعوضنا عوض الصبرين يا رب وعوضنا عوض الجنه فيهم İHa onlar, onlar için yardım intifadası başlatıyor. Milli geliri 5 milyon dolar düzeyindeki Filistin halkının son yıllarda uğradığı kaybın maddi faturası 20 milyar dolara aşıyor. ülke ekonomisinin büyük bir kesimini oluşturan tarımsal üretim, son dönemde şiddeti iyice artan İsrail işgali ve yıkımı karşısında yüzde %20 kayba uğramıştır. Yani, <laughs> Küresel güçlerin uyguladığı ambargoyla ham madde girişi ve çıkışlarının yasaklanması sebebiyle Filistin'deki endüstriyel üretimdeki düşüş %65'lere yaklaşırken fabrikaların %46'sı kepenklerini kapatmak zorunda kalmış. Filistin'e ihraç edilen malların, Amerika'nın bölgedeki ön karakolu olan İsrail tarafından alıkonması, üretimi olduğu kadar ticareti de baltalıyor. Uygulanan bu zulüm politikası nedeniyle ticaret hayatında oluşan maddi kayıp 2 milyar dolara yaklaşıyor. Mescid-i Aksa'nın bekçisi Filistin'in toplam iş gücü 643 bin kişiden oluşuyor. Bu insanların 150 bine yakını İsrail'de çalışmak zorunda kalıyor. Uygulanan baskı ve ambargolar sonrasında insanların işlerine gidememeleri nedeniyle 4 milyar dolara yaklaşan bir maddi kayıp oluşmuş. Ayrıca işgalci İsrail'in halen devam eden bir uygulamayla el koyduğu aylık vergi iadeleri miktarı da 1 milyar doları bulmuş durumda. Wow, bu في المقابل فيش مادة فيش فلوس فيش دخل وتزداد عندما أسعار الخضار على سبيل المثال الآن, الآن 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 غالي خالص سعر غالي ما في بالمرة إقبال عليها لأنه الناس ما في معها مصاري والأسعار غالية وكذلك يعني نقيس على الخضار والخضروات باقي جميع المواد المعيشية اللي الإنسان بيحتاج من وراها بالناس على سبيل المثال للعصر الغاز الطحين السكر كل شيء ما خارج. İHH onlar için yardım iltifadası başlatıyor. İnşa edilen utanç duvarının varlığı ise İsrail'in Filistin topraklarına el koymasına olanak sağlarken insanların iç hareketliliğini ve bağların transferini engelliyor.